Merhaba arkadaşlar, bu hafta Volkswagen Passat ile birlikteyiz. Yeni Passat ilk günden beri çok merak ediliyor ve sizden aşırı istek alıyor. Gelin hep beraber inceleyelim. Yeni Passat'ın boyutları pek değişmemiş olsa da artık çok daha olgun ve dikkat çekici. Bunda yeni tampon, ledli farlar ve panjur tasarımının etkisi oldukça fazla. Otomobilin arkası eski neslini andırıyor olsa da yeni ledli stop grubu ile çok daha modern görünmeyi başarıyor. Aracın alt tarafında dolanan krom parça ve cam kenarlarının etrafındaki krom detaylar gayet şık. Aracımızın bagajı 580 litre olup bir önceki modele göre 20 litre daha büyüktür. Şimdi ise gelin hep beraber yeni Passat'ın iç mekanını inceleyelim. Aracın iç mekanı dışında olduğu gibi şıklığı ve ağırbaşlılığıyla bizleri karşılıyor. Kapı kollarındaki yumuşak plastik, krom kaplama gayet hoş gözükmekte. Direksiyonun ele oturuşu ve direksiyonun üzerindeki bulunan tuşları kullanmak kolay. Deri direksiyondaki dikiş ve piyano bilek kaplama ayrı bir hava katmakta. Kadran ise Volkswagen grubunun yıllardır araçlarında kullandığı siyah beyaz kadran.
Aracın orta konsolunda ise modelde vazgeçilmez olan saatin altında dokunmatik multimedya ekran, dijital klima butonları yer almakta. Altında ise kapaklı bir alan mevcut. Alanın içerisinde bizlere cep telefonluk ve 2 adet 12 voltluk giriş bulunmakta. Motor çalıştırma tuşu vites kolunun yanına alınmış. Vites kolunun arkasında elektronik park freni, küçük bir alan ve kapaklı 2 adet bardaklık bulunmakta. Hareket edebilen kolçağın içerisinde ise USB ve AUX girişleri bulunmakta. Aracımızın dokunmatik ekranını kullanacak olursak, parlaklığı ve piksel kalitesi bize biraz düşük gözükmekte. Ancak algılama hassasiyeti ve ses sistemi gayet güzel. Aracımızın arkasında ise diz mesafesi gayet güzel. Ortada katlanabilen kolçağın açıldığında bagaja geçilebilmesi gayet güzel düşünülmüş. Arkadaki yolcular için havalandırma kanalları unutulmamış. Ancak şaft tünelinin yüksek olması üçüncü yolcu için bir dezavantaj. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.